Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir seriye başlıyoruz.
I had Carl put together some missions for
Ne diyorsun lan? Ajan P, Doofenshmirtz, Doofendash oynayacağız arkadaşlar. Hileli maalesef, hilesiz olmuyor çünkü. Ben de bütün karakterlerden kostümlerine mevcut. Evet arkadaşlar, buradan Coconut Peri, evet. Normal arkadaşlar, biz Peri ile hızlıca bir gidelim. Ben videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız dedikten sonra başlıyoruz. Peri! Evet, şimdi Doofenshmirtz ipnelik yapıyor. Şehri mahvediyormuş. Bir uçan gemiyle bize millete bombardıman şey yapıyormuş. Pericim, onu durdur bakalım.
There, Agent.
Merak etme reis, ben hallederim vallahi. Wow!
Well, hello, Perry the Platypus. I hope you like the little traps I've set for you all around.
Ne diyorsun dayı ya, Allah Allah. I'm Turkish, Turkish, not English. Evet, böyle Subway Surf gibi bir oyun. Aha, şapka. Alırım bir şapka. Ajan P geliyor. Koşuya gel, kuyruğa gel, kuyruğa. <laughs> Ayaklara gel, ayaklara. Bacaklarına gel. Hop takla atarım. Hop yuvarlanırım. Phineas of Ferb'ün hayvanı bu. <laughs> Evet. Lay lay. Müzikler efsane ama. Arkadaşlar, ben de ilk defa oynuyorum. Oyunu sizinle birlikte göreceğim. İnatör falan aldım arkadaşlar. Şimdi Doofenshmirtz bize ateş edecek. Biz onu inatörle vurmaya çalışacağız. İnatörler bende şu an mevcut. Bakalım nasıl yapacağız. Wow! İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız güzel bir izlenme bekliyorum arkadaşlar. Güzel bir ilgi bekliyorum. Aha, bismillah. Geldi şu tipini sevdiğim. Selamünaleyküm. Seç bakalım hangisi geliyor. Ne oluyor lan?
So many a day for so little time.
O ne lan? Su damlası resmi.
Splashinator!
Ne bağırıyorsun lan?
You brought your swimsuit.
Ne olacak, ben anlamadım şimdi. Lan! Aa, beni öldürmeye çalışıyor. Suyla mı öldüreceğim? Ben memeliyim bir kere. Ornitorengim ben. Hı, şimdi vuracağız bunu. Bu kırmızı yere vuracağız.
Wait, wait while I sort this out, all right?
Wow! Geber lan!
Ay, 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 ow!
Vay ay ay ay! <laughs> Sese gel.
Hey, what are you
Anlarım anlarım adırma, bağırma, insan içindeyiz. Neyse anla. Yol bitiyor. Aa! Ne yapacağız? Lan! Ana uçuyoruz. Oh, peri işleri büyütmüş. <laughs> Peri yoldan çıkmışsın sen ya. Teknoloji böyle bir şey oluyor işte.
Açın yolu, Ornitorenk P geliyor. Binalar çarparsak ne oluyor acaba? Çok merak ediyorum. Bu ne lan? Doofenshmirtz'ün resmi. Evet. Uuu, ne yapıyor şimdi? Aa! Doofenshmirtz'ün evi lan burası. Ne yapacağız şimdi? Zıplayacak mıyım? Lan zıplayamadım, Allah kahretsin. Tüh. Neyse bir daha başlayalım. Zıpladım. Oo, girdim içeri direkt. Daldım camdan içeri. Aa, inatör. İnatör. Neyse kalkanımız var şu an, bir şey olmaz. Sağdan. Lan kapanma lan. Dalıyorum. Bunk. Aha aşağı gene. Gene uçuyoruz. Süpermen geliyor. Kalkanımı alırım reis. Fireside Girls. Ha, izci kızlar. He, filmde vardı. Phineas Ferb izleyenler bilir. Isabella mesela. Uuu. Gene mi şirket lan? Allah Allah. Daha demin şirketten çıktım ben. Combo. Aa, ikinci şapkamız. Alırım bir şapka. Aa, o neydi lan? Norm çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Norm'un ne işi var la burada? Allah Allah. Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sağdan gittim. Ben bu tuzakları yer miyim canım ya? Allah. Karnım tok benim böyle. Uçmayalım artık. Ha, gelecek ibne. Gel gel. Daha dayak istiyor canın galiba. Hoş geldin.
Kalk.
Evet arkadaşlar şimdi bir daha yapalım. Bir dakika. Hadi Peri, bu sefer bu Doofenshmirtz müdür nedir? Onun aklını alacağız. Hop. Daha demin öldüm ya, Allah kahretsin. Hop. Annem yüzünden ama kendim noobluğumdan değil yani, annem yüzünden. Şimdi öyle eminim oh. <laughs> Eminim öyledir diyorsunuz arkadaşlar ama vallahi da billahi. Hatta sesini duydunuz mu bilmem. Kesin duymuşsunuzdur da. Hop. Ah, kafam. Kafamı vuruyorsun birader, ayıp. Ona ileride 3 tane erkek. Pansley Burn Brothers in Kondre. Kert. Ne alaka la? Evet bakalım bizi nasıl bir peri nasıl bir. Aha ipne burada. Ha, buna vursa ölürüz de, bu tuzak. Kopya arkadaşlar o. Hologram yani, öyle söyleyeyim. Aha geldi. Gel gel, ben de seni bekliyordum. Burada bir eksik var diyordum. Acaba kim bu? Seç bakalım. Acaba su mu var sadece? Ona lan kar. Ice Inator yani buz inator. Buz inatörü. Ne alaka? Ana buz atıyor, buz kalıbı atıyor bildiğin. Oh kafam.
Gülümse. Wow. Ananın oh. Senin ananı laciverte boyayacağım ben, merak etme. Öl. Kahrol düşman. Kahrol düşman. Al sana bombe. Hadi canım. Hadi canım, anca gidersin. Annene selam söyle benden. Dalıyorum ya hak. Daldım içeri direkt. Wow. Hop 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 cumhurlak som sağ som sağ, bu sefer soldan gideceğim. Aha inatör. İbine inatör ya. Vur vur hop nah vurursun dedim. Lan lan lan. Uçacağız galiba. Galiba ne kelime. Dıt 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 dıt. Uçmayı çok sevdim değil mi? Çok güzel. Ama buradan düşersek ambulans hastaneye de gideriz. O daha güzel olur ama. Düşer şu çatının kafası da camdan giriyormuşuz ders çalışan birisinin odasına mesela. Neyse. Hop. Hop hop hop. İnşekyon figürü. O neydi lan? <laughs> Peri'nin robot versiyonu mu vardı orada? Bana mı öyle geliyorsa? Aha gelecek. Gel gel gel, ben de seni bekliyorum. Gel. Gel, geri döndüm. Gel canım. Ay ben gözüm yollarda kaldıydı ama.
So many and so little time.
Çek bakalım.
Which one will I choose?
Ateş mi?
Oh yes, the Flaminator. I like this one.
Ateş mi? Ama ayıp o ya, yakacaksın beni o zaman. Ornitorengi yakıyorlar. Suyla mı karşılayacağız? Al sana su.
What did I just press? Hey! Ow! Quit it!
Ateşle vuruyorsun birader. Ayıp bak, ben sana suyla vuruyorum. Sen utandın mı yani?
Ah!
Hop.
You Perry the Platypus!
Hadi güle güle canım. Hadi canım anca gider. İşte benim elimde kalma. Ateşle beni yakalayacağını falan sanıyorum. Bir daha gelmez değil mi arda arda iki kere? Yok öyle olmaz herhalde. Uçacağız galiba. Uçalım ya. Uçmak çok zevkli. O oyunu bayağı sevdim arkadaşlar ya. Gayet güzel. Aha bu ne lan? Pembe oluyor bu. Aha ördek Momo. <laughs> Ana! Lan dur dakika Momo. Allah ördek Momo geldi. Enteresan. Oley. Cübaley cübaley cübaleyler. Wow, wow, wow. Perry the Platypus. Peri'nin robot versiyonunu yapmışlar. <laughs> Kim yaptıysa artık. Fönü Fırp yapmıştır herhalde. Kim yapabilir ki? Bağlıyorum. Aha gene İpnenin şirketi. Hangi sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ mı sol mu soldan dalıyorum. Wow. Şuradan gidelim. Hop hop. Hoba.
Altınları da toplarım dostum. Ha! Ha, ha, ha. Camdan dalacağım. Uçmayalım ya. Uçalım uçalım. Uçmayacağız ya. Tüh. I'm back. Geri döndüm. Gel gel, dönmeseydin şaşardım zaten. Seç bakalım. Karıştır. Buz mu gene? Freezinator. Ha, üçüncü şapkamız. Ateş saldırısı. Wow. Bana ateş sıkarken iyi miydi lan? Sokuk hepsi yakacağım seni bununla. Gemisini nasıl düşürebiliyoruz ama bunu acaba? Oo, güle güle. Allah rahmet eylesin müdür. Hadi canım anca gideriz. Ha, uçuyoruz gene, yaşasın. Uçmayı çok sevdim ben ya. Hopa! Aha şapka, Allah şapkayı alamadım. Tüh, Allah kahretsin ya, şapkayı alacağım diye öldüm. Hadi görev iptal, geri dönüyorum merkez. <laughs> Uuu, şirket galiba aynen. Bir kırılmadık. Kır, kır. Şaka yaptım. <laughs> Kapıyı kullansın. Kapıyı niye kullanmıyoruz biz harbi abi? Aha kapını. Oo! Son anda gidelim. Şu camı da kırayım mı? İçimde kaldı. Kırayım kırayım. Gelmez. Gelmedi vallahi gelmedi, tahmin ettim. Daha demin indirdik çünkü herifi. Böyle mal gibi koşuyoruz yani biz. Bu ornitorenkte dedim şey, akciğer mi yok lan, nasıl bir koşuş bu amına koyayım. <laughs> Adam o olimpiyat park şeyi yapıyor, maratonu yapıyor sanki lan. Maratonlarda bu kadar koşmuyor insanlar. Ya bu ornitorenk yani insan da değil üstelik. Ben bu kadar koşsam mesela ölürüm yani, <laughs> şuraya yatarım. Yarı yolda hep hep kalırım böyle mesela nefes nefese. Bu hala koşuyor vallahi, helal olsun. Küçücük bacakları mesela uzun olan arkadaşlar daha hızlı koşar ama bunun şeyim kadar bacağı var, affedersiniz. Çok benden daha hızlı koşuyor, enteresan. İşte oyun. Yapacak bir şey yok. Açın yolu, Ornitorenk Peri geliyor. Platypus. Evet. İngilizcem de çok iyidir. Onu almışımdır her zaman. Woo! Oy oy. 100 pardon, yanlış söyledim. Bir kere matematikten 20 aldığımı hatırlıyorum, biliyor musunuz? <laughs> Evet bu gerçek. Ya Allah, cam yok mu? Aa, cam olsaydı keşke lan. Oh! Kafa. <laughs> Soldan gittim. Kardeşim kapamayın, burada ben varım ya. Kameralardan mı acaba bizi görüyor da kapatıyor? Aha Norm geldi yine. Ya Norm bir git Allah aşkına, elinde kalacaksın ya. Ona lan.
Lan balona bak. Bu kim lan? <laughs> Aa, tipe gel. Altta bir inatör var ama kilitli. Yok et onu diyor. Destroy.
That was it, Balloony? I guess he let you off easy this time. Next time, you won't be so lucky. Next time, he's gonna,
Ne diyor ben anlamadım ki. Arkadaşlar bu sefer inatörle uçağıyla gelmedi. Balonla geldi. Baloni. Baloni kim lan? Da, tipsiz bir balonla geldi. Onu da bir şeyle vuracaktık arkadaşlar ama inatörümüz yok. Satın da alamadım arkadaşlar. Çünkü şeyde inatörler bölümünde yok yani. Silahlar bölümünde yok arkadaşlar. Balonu vuracağımız silah. Onun için balonu geldiğinde böyle mal gibi gidiyor. Yapacak bir şey yok. O zaman atlıyorum. Ya Allah hak. Geliyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gökyüzüne, gökyüzüne çıkıyoruz en yükseklere. Alırım bir şapka. Wow! Şirket mi? Harbi şirket ha. Geliyorum oğlum. Wow! Ne haber lan Nor? Hadi görüşürüz. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu sağ. Ha kapatma dur. Selam inatör. Şimdi bu programlamıştır. Yeşil bir şey gelirse diye vur diye. Arkadaşlar. Aha bu kim lan? Bu kim lan? Bebek kafası lan bu. Oha. Abi bebek kafası geldi. Yok artık. Uçan bebek kafası. Çok ilginç. Evet. Bir şey var. Uçan bebek kafası vardı abi. Olmayan bir şey kalmadı. Uçan bir balon var. Bize saldıran bir balon var. Ondan sonra bize buzla, suyla, ondan sonra ateşle yok etmeye çalışan bir andaval ruh hastası psikopat psikolojik gemi var. Başka ne kalmadı ki oğlum geriye? Bu koşan benden insandan daha hızlı koşan geldi benim şimdi sevdiğim.
I'm back.
Ne oldu lan balonla gelmek adamlık mı lan? Adam mısın lan sen?
And now to choose which specific type of hovering doom you will receive.
Ateş.
The Fireinator.
Şaka yaptım ya ben.
The name needs work, but it's a good one.
Ay güzel şeyleri patladı. Gel gel gel.
Oh, no, no, no,
Ne diyordun sen?
How about it?
Bağırma lan bağırma, insanlar izliyor gerizekalı.
Allah kahretsin ya. Neyse 2181 altın toplamışız. Neyse arkadaşlar isterseniz videomuzu burada bitirelim. İlk bölüm biraz kısa oldu ama olsun. Güzel bir izlenme gelirse böyle 10-20 bin, 10 en kötü 10-15 böyle güzel bir izlenme gelirse devamını da çekeceğim dediğim gibi. Hatta bazı diğer karakterlerle ve diğer kostümleriyle de oynarız. Mesela Peri'nin mesela bu kostümlerini de açabiliriz. Funky Peri var. Sonra Coconut Peri var. Süper Ajan P var mesela. Bu kadar hangi karakterlerle oynamamı ve hangi kostümleriyle oynamamı da mutlaka yazın arkadaşlar. Bu kim lan? Kaplumbağa. Evet, kaplumbağa nasıl hızlı koşacaksa. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sevgiler.